Her birinin kütlesi 4 gram olan mavi ve her birinin kütlesi 28 gram olan sarı bilyelerden yeterli sayıda vardır. Bu bilyelerin toplam kütlesi 700 gramdan fazladır. Mavi ve sarı bilyelerin tamamı her bir A torbasında 36 gram, her bir B torbasında ise 60 gram bilye olacak şekilde A ve B torbalarına yerleştirilmiştir. A torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesi B torbalarındaki bilyelerin toplam kütlesine eşittir. Buna göre başlangıçtaki toplam bilye sayısı en az kaçtır? Öncelikle A torbasında bir tanesinde kaç bilye olabileceğini bulalım. Şimdi mavi bilyeler 4 gram, sarı bilyeler 28 gram. Biz sarı bilyelerden olabildiği kadar fazla kullanarak A torbasındaki 36 gram kütleyi oluşturmaya çalışacağız. Öncelikle bir tane sarı bilyeyi alıyorum. Bir tane sarı bilye koydum A torbasına. 28 gram etti. Bunu 36'ya tamamlamak için bir tane daha 28 alamam. O zaman 36'yı geçer. Ne yapıyorum? Bir tane de mavi bilye koyuyorum. 4 gram da bu. Şu an 28, 4 daha 32 oldu. 36'ya tamamlamak için bir mavi bilye daha koyuyorum. 4 gram da bu. Yani 28 artı 4 artı 4 36 gramı tamamlamış olduk. Yani A torbasının her birine bir tane sarı, iki tane mavi olmak üzere toplam 3 adet bilye koymuş olduk. Şimdi B torbasının bir tanesine gelelim. Burada da 60 grama tamamlayacağız. Şimdi sarı bilyelerden bir tanesini alıyorum. Bir tane sarı bilye koyuyorum. 28 gram. Daha sonra bir sarı bilye daha koyuyorum. 28 gram. Şu an 28, 28 daha 56 etti. 60'a da 4 kaldığı için bir tane de mavi bilyeden 4 gramlıktan koyuyorum. Yani 28, 28, 4 daha 60 gramı bu şekilde tamamlıyoruz. Yani B torbasında da yine aslında 2 sarı 1 mavi olmak üzere toplamda yine aynı şekilde 3 bilye ile bu kütleyi oluşturmuş olduk. Şimdi şunu bulacağız arkadaşlar. A torbalarının toplam kütlesi diyor. A torbasının bir tanesi 36 gram. Bunlar çoğaldığı zaman 36, 36, 36'nın katı olacak. B torbalarının toplam kütlesi de 60, 60, 60 toplam 60'ın katı olacak. Ve bunlar eşitse o zaman eşit oldukları kütle 36 ile 60'ın ortak bir katı olması gerekir. Şimdi ilk olarak en küçük ortak katının ne olduğunu bulalım. 36 ile 60'ı yazdık. Çizgimizi çektik. 2'ye böldük. 18, 30. 2'ye böldük. 9, 15. 3'e bölüyorum. 3 ve 5. Şimdi burada işlemimiz bitti. Ekoku şöyle buluyoruz. Şu altta, son altta kalan iki sayıyla çizginin sağında kalan bütün sayıları şöyle bakın ters L şeklinde. Buradaki bütün sayıları çarptığımızda ekoku buluruz. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5. 2 tane 2, 2 tane 3 ve bir tane de 5'imiz var. Bunların çarpımı 180 eder. Yani 36 ile 60'ın eşitlenebilmesi için katlarını alarak en az 180 gram A'dan 180 gram B'den olması gerekiyor. Yani toplam 180 gram 180 gram eşitleyebiliriz. Ve buranın toplamı, ikisini toplarsam da 360 gram eder. Ama sorunun başında bize demişti ki buranın toplam kütlesi 700 gramdan fazladır demişti. O zaman 360 gramın katlarını alarak burayı çoğaltacağız arkadaşlar. 360'ı biz çarpı 2 dersek 720 grama çıkar ve 700 gramdan fazla almış olur. Dolayısıyla A torbasından 180 gramın da iki katını aldığımız zaman 360 gram alacağız. B torbasından da yine 360 gram alacağız. O zaman şimdi şunu bulmalıyız. Kütleyi biz en az istenen seviyeye getirdik. Bunlarda kaç, torbalarda kaç bilye var? Şimdi arkadaşlar 360 gram A torbalarının toplam kütlesi. Bir tanesi 36 gramdı. Ben bunu 36'ya bölersem 10 torba olur. Yine B torbasının torbalarının toplam kütlesi 360 gram. Bunun her biri de 60 gram olduğu için 60'a bölüyorum. 360 bölü 60'tan 6 torbada bu ediyor. Peki bu torbalarda ne vardı? Üçer adet, bakın üçer adet bilye vardı arkadaşlar. O zaman torba sayısıyla 3'ü çarpıyoruz. 10 torba çarpı 3'ten 30 bilye. B'de de 6 torba çarpı 3 bilyeden 18 bilye de o eder. Şimdi buradaki bilye sayılarımız ne oldu? 30 bilye A torbalarında, 18 bilye B torbalarında, ikisini toplarsak 30 artı 18 48 bilye olur arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan olur.